Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tavada kek yapıyoruz. Tam da vakti olan incirli bir kek yapıyoruz. İncirli çaylı bir kek yapıyoruz. Çok pratik bir tarif, çok da lezzetli. Dilerseniz yapmaya başlayalım arkadaşlar. yirmi altı santimlik bir tavam var. Bir tatlı kaşığı oda ısısındaki tereyağını her yerine gelecek şekilde sürdüm. Böyle kenarlarına da sürüyorum yapışmaması için. Bir yemek kaşığı toz şekerimi tavamın üzerine serpiyorum. İncirlerimi de dilimliyorum arkadaşlar. Ne çok kalın ne çok ince olacak şekilde. İncirlerimiz de çok yumuşak olmasın. Çok sert de olmasın tabii ki. Sonra tavama diziyorum kestiğim incirlerimi. Her yerine gelecek şekilde sık sık. Üzerine bir avuç kadar ceviz ekliyorum kırılmış. Şimdi hamuruma geçiyorum. Bir tane yumurtamı çırpıyorum. Yarım çay bardağı toz şekerimi ekleyip köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Bir çay bardağı çayım var, onu da ekledim. iki yemek kaşığı da sıvı yağ ekliyorum. O kısmını eklemeyi unutmuşum arkadaşlar. Bir su bardağı un. Onu da şöyle bir karıştırıp bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozumu da ekliyorum hamuruma en son. Karıştırdım ve kıvamı bu şekilde oluyor hamurumun. Hamurumuzu tavamıza döküyoruz. Her yerini kaplayacak şekilde. Ocağımın en büyük gözünde pişiriyorum arkadaşlar. on iki dakika hiç kapağını açmadan pişirdim kısık ateşte. Şöyle bir parmak kontrolü yapıyorum. Pişip pişmediğini anlıyorsunuz. Gördüğünüz gibi yapışmadı. Sonra ters çevireceğim. Yağlı kağıt üzerine seriyorum. Ve bir tabak üzerine koyup ters çeviriyorum. Yağlı kağıt ile birlikte tavama tekrar yerleştiriyorum. Kekimi bir beş dakikada bu şekilde pişirdim. Kekim hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel pişmiş. Evimizi çok güzel bir koku kapladı. Çok pratik bir tarif. Çayın yanına hazır olabilecek hızlı bir tarif. İstediğiniz meyve ile yapabilirsiniz. Şeftali, elma, diğer meyvelerle olan tarifler de sayfamda var. Eğer tarifimi de beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.